Arkadaşlar, bayram vesilesiyle Adana'mıza geldim. Bugün Arefe biliyorsunuz. Bugün programlarımız var. Bir kere daha aziz milletimiz hep beraber bayrama kavuştuk. Yarın hep beraber bayramlaşacağız. Şimdiden ben herkesin bayramını kutluyorum. Ama öncelikle tabii ki en önce bayramı kutlanması gereken yurt dışındaki tek vatan toprağı olan Süleyman Şah Saygı Türbesi'ndeki askerlerimizdir. Gönlümüz onlarla beraber, kalbimiz onlarla beraber. Her an onları düşünüyoruz. Onlar çok büyük bir vazife yapıyorlar. Yurt dışında çatışma bölgesinin ortasında vatan toprağını koruyorlar. Büyük bir emanete sahip çıkıyorlar. Şu anda bu topraklarda, topraklarımız içerisindeki en aziz vazifeyi onlar yerine getiriyorlar. Öncelikle onlara sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Onların ve onların ailelerinin yanında olduğumuzu iletiyoruz. Onların öncelikle bayramlarını kutlayacağız. İnşallah bu vazifeleri boyunca herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan sağ salim görevlerini ifa ederler. Vatan tabii ki milletimiz, vatanımız onlara minnettardır. Onlara hayırlı vazifeler diliyoruz.
Efendim, tezkereyle ilgili görüşlerinizi alsak.
Şimdi arkadaşlar, bu tezkere biliyorsunuz tek tezkere olarak geldi ama daha önce rutin olarak ortaya çıkan 2007'de başlayan olaylarla birlikte gönderilmiş Irak tezkeresi ve daha sonra gönderilmiş Suriye tezkeresinin aslında devamı. Şimdi muhalefet partileri Sayın Başbakanımız ne için görüşmelere katılmadı diyorlar. Bunlar yıllardır tekrarlanan tezkereler olduğu için bir olağanüstü durum ortada yok. O sebeple Sayın Başbakanımızın da katılmasına gerek olmadı. Daha yoğun işleri vardı. Bunlarla ilgili birkaç tane iddia gündeme getirdiler. İşte bir tanesi bu tezkerelerin bir savaş tezkeresi olduğu şeklinde. Bu tabii ki doğru değil. Bunu kim gündeme getiriyor? İşte CHP gündeme getiriyor. Niye? Burada diyor IŞİD'den çok, IŞİD'le mücadeleden çok Esad'la mücadele öncelenmiş diyor. Tabii ki bu IŞİD, PKK, bütün oradaki terörist örgütleri sayan terörle mücadele kapsamında Türkiye'nin milli güvenliğini ilgilendiren bir mesele. Ama onun da ötesinde daha kapsamlı bir mesele var. Irak'ta, Suriye'de tektonik kaymalar var. Çok ciddi alt üst oluşlar yaşanıyor. Ve bunlar bizim sınırımızın çok yakında cereyan eden ciddi milli güvenlik olaylarına yol açıyor. Dolayısıyla bizim öngörerek ileride telafisi mümkün olmayan sonuçlar ortaya çıkmasın diye bu kararları almamız gerekli. Ama onlar diyorlar ki siz bunu Esad'a karşı alıyorsunuz. Bizim zaten Esad rejimine karşı olduğumuz bir sır değil.
Eğer olaylar mantık zinciri içerisinde, nedensellik bağı içerisinde iyi incelenirse, bugün orada IŞİD'i ve diğer grupları ortaya çıkaran sürecin başlangıcının Esad rejiminin uygulamaları olduğu görülür. Esad rejimi burada bir katliam şebekesi gibi davranarak halkını katletti. Bunun karşısında Suriye halkı kendi iradesini ortaya koymak için Suriye Ulusal Konseyi'ni, Özgür Suriye Ordusu'nu kurdu. Tabi dünya Suriye halkının demokratik mücadelesine Türkiye kadar kararlı ve güçlü destek vermediği için Özgür Suriye Ordusu yer yer yetersiz kaldı. Suriye Ulusal Konseyi yer yer yetersiz kaldı. Dolayısıyla bu boşluğu da IŞİD gibi örgütler doldurdu. Birincisi bu. İkincisi yine bu Suriye halkının demokratik mücadelesini zayıflatmak için zaman zaman Esad'ın IŞİD ve benzeri örgütlere çeşitli alanları terk ettiği zaman içerisinde görüldü. O zaman da Türkiye uyardı. Dedi ki burada Suriye Ulusal Konseyi'nin ve Özgür Suriye Ordusu'nun güçlendirilmesi önemlidir. Suriye halkının iradesini onlar temsil ediyor. Yarın bir gün Esad rejimi gittikten sonra demokratik süreçler işler. Suriye halkı kendi iradesiyle nasıl bir yönetim ortaya koyması gerekiyorsa onu koyar. Bu arada da Türkiye'nin yine bir uyarısının ne kadar haklı olduğu ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız defalarca uyardılar son 3 yıl içerisinde. PYD'nin ya da başka bir örgütün burada mevzi kazanmak için, belli bir toprak parçasında fiili yönetim kurmak için hiçbir şekilde Esad rejimiyle işbirliği yapmaması gerektiğini söylediler. Ama PYD ve benzeri yapılar orada bir takım örgütsel mevziler kazanmak için Esad rejimiyle işbirliği yaptılar. Ve bugün gelinen noktada onlar bu tip fiili mevzi kazanmaları peşinde gidince, Özgür Suriye Ordusu ve Suriye Ulusal Konseyi'ne destek vermeyince, IŞİD gibi başka örgütler de orada yeni fiili durumlar ortaya çıkardılar. Ve bu gördüğümüz çok parçalı alt üst oluş denklemi, bu tektonik kaymalar depremi bu şekilde ortaya çıktı. Halbuki Türkiye'yi dinleselerdi, Türkiye'nin bölgesel vizyonuna odaklansalardı, Türkiye, Suriye içinde, bölgedeki diğer gruplar içinde kendi haklarını daha iyi kazanacakları demokratik düzenlerin kurulması gerektiğini söylüyordu. Ama bu dinlenmediği için bu ortaya çıktı. Şimdi bir yandan tutmuş Cumhuriyet Halk Partisi bu tezkerenin savaş tezkeresi olduğunu söyleyip sizin asıl derdiniz Esad'la diyor. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne şunu sormak gerekir. Daha 19 Eylül'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, aynı şekilde Selahattin Demirtaş da HDP'nin eş başkanı şunu söylüyorlardı. Türkiye birisi madem ki Batı İttifakı'nın üyesiyiz, IŞİD'e karşı koalisyona katılmalıyız diyordu. Diğeri de Kobani'nin vesaire buraların korunabilmesi için Türkiye'nin bu koalisyona, IŞİD'e karşı olan bu koalisyona katılması gerektiğini söylüyordu. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Yine tuttu, bir hafta bile dayanmayan bir söz söylemiş olduğunu ispat etti. Hemen son kullanma tarihi geçti sözünün. Tuttu, dedi ki Esad'a karşı olan bu şey bir tezkeredir. Biz buna destek vermiyoruz. Yani ne kadar seviyorlarmış Esad'ı, Esad'ın orada kalmasını, Esad'ın yaptığı katliamların arkasında durmayı ne kadar benimsiyorlarmış ki IŞİD'e karşı getirilen, terör örgütlerine karşı getirilen bir tezkereye bile bunun için destek vermemiş oluyorlar. Öbür taraftan bakın, Türkiye ne Kobani'nin, ne Haseki'nin, ne Kamışlı'nın, ne Afrin'in, ne Topyekün Rojava'nın, ne Bayırbucak Türkmenlerinin olduğu bölgenin, ne Tel Abyad'ın, Sünni Arapların olduğu bölgelerin hiçbir şekilde bu katliamlarla karşı karşıya kalmasını istemez. Türkiye Suriye halkının dostudur. Suriye halkındaki bütün grupların dostudur. Esad'la görüşülen zamanlarda oradaki Kürtlerin hak, hukuk sahibi olması gerektiğini, statü sahibi olmasını gerektiğini söyleyen ilk kişiler Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Başbakanı. Oradaki Kürtlerin nüfus kağıtları bile yoktu. Herhangi bir statüleri yoktu. Aynı şekilde Arapların, aynı şekilde Bayırbucak Türkmenlerin haklarını koruyan Türkiye'ydi. O zaman da uyarıldı. Yarın bir gün bu rejim gittikten sonra demokratik bir düzen kurulduğunda herkes burada zaten rol alacak denildi. Fakat PYD çoklu bir strateji güttüğünü zannederek zaman zaman Esad'la işbirliği yaptı, zaman zaman başka gruplarla işbirliği yaptı, tuttu. Orada bir mevzi oluşturmak için, bir fiili yönetim oluşturmak için bu hareketlerin içine girdi. Sonuçta hangi noktaya gelmiş olduk? Geldiğimiz nokta şudur. Şimdi onların bu fiili durum oluşturma yöntemi IŞİD gibi örgütlere de örneklik teşkil etti. Başka örgütler de aynı yöntemi izlediler. Herkes bulunduğu yerde bir fiili yönetim kurdu. Şimdi de birbirleriyle savaşıyorlar. Şimdi burada çıkılıp deniliyor ki Türkiye Kobani'ye yardım etsin. Türkiye Kobani'ye de komşu bölgelerdeki her türlü insani drama da koşar. Bu yardımı yapar. Türkiye'deki Kobani'deki insanlar da başka yerlerdekiler de yüzyıllar süren devlet tecrübesinin 1000 yıllık kardeşliğin neticesi olarak başları sıkıştığında, en ufak bir tehlikeye maruz kaldıklarında tabii ki ana vatanları gibi Türkiye topraklarına sığınıyorlar. Devletimiz, milletimiz de onlara bütün imkanlarını açıyor. Adana'mızda bu misafirperverliği elinden gelen gayretle, kuvvetle gösteriyor. Ama burada sorulması gereken soru şudur. Buna rağmen önümüze şunu getirip de Kobani ile çözüm sürecini birleştirip Türkiye'yi sanki Kobani'deki insanlık dramının oluşmasında bir pay sahibi gibi göstermek, açıkça söylüyorum, bir psikolojik savaş taktiğidir. Bu yapanlara geri döner. Bakın tutup diyorlar ki Türkiye gidip de PYD'ye silah vermezse, Türkiye onu eğitmezse diye bir genel başkan söylüyor bunu üstelik. Türkiye dünyada Kobani'deki katliamın parçası gibi algılanır diye söylüyorlar. Bu yaklaşım tam bir psikolojik savaş taktiğidir. Bunu söyleyenlerin Kobani'deki insani dramla bir ilgilerinin olmadığı, Oradaki insani dram sürerken bile hala bir takım örgütsel kazanımlar peşinde oldukları görülüyor. Dün Başbakanımız da söyledi. Bunlar orada Bayırbucak Türkmenlerine saldırı yapılırken, orada Sünni Araplara saldırı yapılırken hiç sesleri çıkmadı. Şimdi sanki insanlık ırkçı dilimlere ayrılabilirmiş gibi bir insanlık hassasiyeti yerine ırkçı bir hassasiyetle bakıyorlar. Biz Suriye'nin her tarafına da Irak'ın her tarafına da ve şu anda sıcak gündem olan Kobani meselesi de bunun içinde, biz buna bir insanlık meselesi olarak bakıyoruz. Böyle yaklaşıyoruz arkadaşlar.
Efendim, Sayın Başbakan Kobani'nin düşmesini istemiyoruz açıklamasında
Sayın Bakanım,
Tabii.
bulunmuştu. Bu tutum değişikliği oldu mu sizce?
Şimdi bugün yine bir gazetede var. HDP'nin eş genel başkanı diyor ki bunu söylemesi diyor bir tutum değişikliğidir diyor. Şimdi bunlar tabii Sayın Başbakanımızın son 3 yıldır 5 yıldır söylediklerini ciddi bir şekilde takip etseler böyle bir yanlış yapmazlar. Çünkü ta baştan beri zaten hassasiyetimiz şuydu. Ne Kobani ne başka bir yer. Bir takım örgütlerin eline geçerek düşmesin. Ama söylenen şey şuydu. Bunu PYD de yapmasın, IŞİD de yapmasın. Hiç kimse kimseye karşı oradaki boşluktan yararlanarak Suriye halkının genel iradesinin tecellisi olmayan bir fiili yönetim oluşturma peşine koşmasın. Dolayısıyla sanki bugün Kobani'nin düşmesini istemiyoruz demek bir tutum değişikliği bir göstermek, süreci takip etmemektir. Tam tersine onlara şunu sormak gerekir. Siz bu olayın başlangıcından itibaren Türkiye'nin hiç kimse fiili yönetim oluşturmasın hassasiyetine niye sahip çıkmadınız? Sizin hassasiyetiniz sadece ırk ve etnisite üzerinden mi oluşmaktadır? Bizim açımızdan mesele şudur. Biz Kobani'nin de hiçbir oradaki bölgenin de düşmesini istemiyoruz. Bu da bir tutum değişikliği değildir. Bu bölgeye bakışımızdaki prensiplerimizle ilgilidir.
Sayın Bakanım, sıcak gündemi değerlendirdiniz. Ciddi de mesajlar aldık. Ancak ben zatenizin bakanlığı dönemiyle ilgili sormak istiyorum. Sizin döneminizde Türkiye'de turizmden istediğiniz pastayı aldınız mı?
Tabii.
Özellikle o gün Antalya Başkanı'yla röportajında 13 milyon sadece Antalya'ya gelmiş. Bir lütfen onu da değerlendirirseniz seviniriz.
Şimdi bakın arkadaşlar, son 10 yıl, 12 yıl içerisinde Türkiye'nin birincisi bizim ilgilendiğimiz kısım olan kültürel varlıklara sahip çıkma ve kültürel politikalar oluşturma konusundaki performansı tüm Cumhuriyet tarihinden fazladır. Nitekim bunun için ayrılan bütçe de çok büyük miktardadır. Türkiye'nin kültürel mirasını ortaya çıkarmak ve değerlendirmek hususunda da çok büyük bir performans ortaya koyulmuştur. Yine bundan 10 yıl evvel 13 milyon turist gelen bir ülkeye bugün yabancı ziyaretçi sayısı 34 milyondur. Bu yerli ziyaretçiyle birlikte 37 milyonu bulmaktadır. Bu sene daha da bu rakamı olacağız. 40 milyona inşallah yaklaşacağız. Yani biz şu anda dünyada turist çekme bakımından 6. sıradayız. Avrupa'da 4. sıradayız. Dünyadaki elde ettiğimiz gelir bakımından da ilk 10'a girmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla bizim amacımız burada 50 milyon ziyaretçi ve 50 milyar geliri 2023 hedefleri içerisinde gerçekleştirmeye çalışmaktır. Nitekim bu senede Dünya Turizm Örgütü turizmdeki artışı %4-5 olarak ortalama söylerken Türkiye bu sene inşallah %7 civarında bir büyüme gerçekleştirecektir. Bu şu açıdan da bir başarıdır. Etrafımızdaki ateş çemberini düşündüğünüzde Türkiye'nin bu şekilde bir istikrarlı güven adası olarak görülmesi de ayrıca bir başarıdır.
Teşekkür ederim.
Efendim, Kobani düşerse çözüm süreci biter yönünde iddialar vardı. Siz bu iddialara ne diyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar, çözüm süreci Türkiye'nin bir milli projesidir. Türkiye geçmişte Kürt sorunundan, kimlik sorunundan kaynaklanan sıkıntılarını başka yöntemlerle çözmeye çalıştı. Zaman zaman güvenlik politikalarıyla bunu çözmeye çalıştı. Zaman zaman da başkalarından, yabancı unsurlardan destek alarak bunu çözmeye çalıştı. Bizim dönemimizde, AK Parti iktidarları döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın mimarı olduğu şöyle bir süreç başladı. Birincisi, Türkiye'deki red, inkar ve asimilasyon politikalarına son verildi. Türkiye'de devlet eliyle oluşturulmuş kimlik krizine son verildi. İnsanlarımızın, kendi vatandaşımızın ana dilinin, kimliğinin reddedilmesi sürecine son verildi. Red, inkar ve asimilasyon politikalarına son verilirken hepinizin takip ettiği gibi onlarca demokratikleşme hamlesi gerçekleştirildi. Ve Türkiye'nin bir bakıma paradigması değiştirildi. Türkiye'nin paradigması devlet ve güvenlik odaklı bir yaklaşımdan halk ve demokrasi odaklı bir yaklaşıma geçildi. Yani bir vesayet rejiminden bir halk egemenliği rejimine geçmiş olduk. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın mimarı olduğu bu süreçle gerçekleştirilen ana devrim budur. Nitekim bunun neticesinde red, inkar ve asimilasyon politikaları bittikten sonra Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi ve çözüm süreciyle yapılmak istenen Türkiye içindeki silahlı unsurların ülke toprakları dışına çıkarılmasıdır. Bu süreç de kendi takvimi içerisinde son derece dinamik bir şekilde işlemektedir. Şimdi bölgede gelişen her olayla birlikte çözüm süreci biter. Şu olmazsa çözüm süreci biter. Bu olmazsa çözüm süreci biter demek, bu çözüm sürecini anlamamak demektir. Baştan beri söylüyoruz, bu bir şantaj üslubudur. Ayrıca bu üslubun içerisinde bir mantık zinciri de yok. Bizim Kobani meselesine gösterdiğimiz duyarlılık başka şeydir, çözüm süreci başka şeydir. Ama bunu söyleyenler şöyle bir taktik güdüyorlar. Birincisi, Türkiye'yi bir bakıma Kobani'ye sahip çıkmak istiyorsan bunu Kobani'ye sen bir insanlık meselesi olarak yaklaşma, sadece PYD denen örgütün çıkarları açısından yaklaş diye zorlamaya çalışıyorlar. Biz bunların ne yapmaya çalıştığını görüyoruz.
Biz PYD'nin de orada makul bir tutum izlemesi halinde onu da dışlayan bir şey içerisine girmeyiz. Ama bize ne yapacağımızı söyleme şeklinde bunu sadece bir örgütsel çerçeveye oturtmalarına da tabii ki iyi yaklaşmayız. İkincisi, Erbil'de bir olay oluyor, çözüm süreci biter. Türkiye'nin içinde bir olay oluyor, çözüm süreci biter. Bunlar mantık zincirinden kopuk, nedensellik bağından boşanmış. Dolayısıyla hiçbir gerçekliği olmayan, bir karşılığı da olmayan şeyler. Çözüm süreci kendi takvimi içerisinde ilerliyor. Ama tabii ki etrafımızdaki olaylar, işte sıcak gündem, Kobani, Irak'taki meseleler, Suriye'deki meseleler, etrafımızda şu anda 9 tane ülke yönetilemez durumda. Bütün bu meseleler Türkiye'nin güvenliğini, Türkiye'nin iç istikrarını olumsuz etkilemesin diye alınan tedbirler var. Ciddi çalışmalar var. Bütün bunlar şunu gösteriyor ki hiç kimse merak etmesin. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminden başlayarak çok iyi çalışılmış süreçlerdir bunlar. Türkiye'de hükümet gündemine hakimdir. Türkiye istikrarlı ve dirayetli bir şekilde yönetilmektedir. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Etrafımızdaki bu olumsuz gelişmelere bakarak ülkemizin barış içerisinde bir bayrama daha kavuşmuş olmasının nimetini bilelim. İnşallah hep beraber 2023'e böyle ilerleyelim.
Efendim, tampon bölge kurulması ve yabancı askerlerin ülkemize gelmesi Türkiye için bir sıkıntı doğurur mu?
Bakın, bu tampon bölge meselesi ve uçuşa yasak bölge meselesi Türkiye için ciddi sıkıntılar var sınırımızda. Bizim bunu sınırın daha ileri noktalarına taşımamız lazım. Daha büyük göç dalgaları söz konusu olabilir. Daha büyük güvenlik riskleri söz konusu olabilir. Yani Erbil'in güneyinden Rakka'nın güneyine, oradan Halep'in güneyine baktığınızda bizim sınırımızla bu kuşak arasındaki bölgede bugün çok ciddi çatışmalar yaşanıyor. Sınırımızdan gözüken çatışma alanları var. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman Türkiye'nin burada bir tampon bölge talep etmesi Türkiye'nin milli güvenliği açısından da gereklidir. Uçuşa yasak bölgede şudur. Bakın arkadaşlar, bugün koalisyon güçleri ya da başkaları IŞİD'i bombalayarak durdurma şeklinde bir yaklaşım üretiyorlar. Siz oradaki insanların güvenliğini, Kürdün, Arap'ın, Türk'ün hepsinin güvenliğini sağlamak istiyorsanız en önce Esad rejiminin uçakları başta olmak üzere buradaki bölgeyi uçuşa yasak bölge ilan edeceksiniz ki orada o bölgelerde devlet eliyle ya da bir takım örgütler eliyle oluşturulan katliamları durdurabilirsiniz. Bu hakiki bir güvenlik peşinde koşan herkesin meselesidir. İkincisi, bölgeyi şu kısır döngüden kurtarmamız lazım. 10 yılda bir bir takım örgütler bombalanıyor, bir takım operasyonlar yapılıyor. Arkasından kısa bir istikrar dönemi, onun arkasından yeniden radikal örgütler çıkıyor. Başından beri Türkiye söylüyor, buralara kapsamlı bir siyasi stratejiyle yaklaşmazsanız, buraların halklarının her kesimini kucaklayacak bir siyasi stratejiyle yaklaşmazsanız, dışarıda bıraktığınız unsurlar bir müddet sonra radikalleşir ve o ülkelerin istikrarlarını zedeleyici tutumlar ortaya koyabilirler. Dolayısıyla bu çerçevede yaklaştığınız zaman Türkiye'nin bakış açısı çok doğru bir bakış açısıdır. Bu bir kere daha görülmüştür. Mesele güvenlik meselesi olduğu kadar bu güvenlik meselesinin çok büyük bir denklemde doğru bir siyasi yaklaşıma, doğru bir siyasi stratejiye de oturtulması meselesidir. Tamam. Hepinizin bayramını kutluyorum.
Efendim bir